Selam çok değerli arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyoruz ki gayet iyisinizdir. Şu anda saat 19.56. Etkinliği tamamladık ve şimdi sizlerle birlikte paylaşacağız. 30 dakika yazıyor ama ona aldanmayın. YouTube süresine bakın. Maksimum 13 dakika, 14 dakika olacaktır. Hatta 10 dakikada bitirmeyi düşünüyorum. Hızlı bir şekilde en etkili compları sizlere aktaracağız. Sol tarafta Fatih, sağ tarafta Ozan, ortada ben. Telefon bununla oynadım. İnanılmaz zor oynadım ama güzel bir şekilde mücadeleyi tamamlamayı başardık. 12 tane kazandık, bir tane kaybettik. Onda da Emz yerine Poco aldığımız için ilk defa oynamış olduğumuz haritada bir defa Poco aldık. Orada Emz alsaydık çok daha iyi olabilirdi. Sonra Emz aldık, yok ettik. Ondan bahsedeceğiz zaten. Videoya geçmeden önce şu ortam. Şu anda soldan ışık vuruyor, sağdan ışık vuruyor. Yukarıda Sabaku no Gaara var. <laughs> Güzel bir şekilde bir de odanın ışığı var. Şu an ışık manyağıyım. O yüzden gözlerim şu an parıl parıl parlıyor. Dolayısıyla bu videoya güzel bir beğeni atalım. Çünkü beğeniler gerçekten önemli. Ve de ben video girişi ve çıkışında çok fazla beğeni isteyen birisi değilim ama bu etkinlik mücadelesine zaman ayırdık. 30 dakika boyunca en iyi complarla mücadele edip sizlere güzel bir video hazırlamaya çalıştım. Ve başarılı olduğumu düşünüyorum. Instagram adresimiz bilek.gucu. 2000 abone olduk, 2000 takipçi olduk. Herkese teşekkür ediyorum. Kanala yeni katılan arkadaşlar buyurun. Arkadaşlar kanalımız bu şekilde. Arkadaşlarımızın oyun içerisinde tanımış olduğumuz kişilerin rank 30, 35 solo duo trio bütün videolarını alıp güzel bir şekilde sizlere anlatmaya ve aktarmaya çalışıyoruz. Uzun lafın kısası ve mücadeleye başlayalım. İlk mücadelemiz voleybol savaşı derin çapraz smaç diye geçiyor. Voleybol savaşı gerçekten bayağı bir şey, bayağı bir sıkıntı bir mod. Bu şekilde görüyorsunuz toplam 4 aşama var. 12 tane maç atacaksınız ve en sonunda mega kutu ödülünüz var. Ve altın veriyor her zaman geçtiğinizde. Şimdi ilk maçı böyle bir izleyelim. İlk maçı böyle bir izleyelim. Goklo YouTuber bu tanımış olduğum birisi zannedersem. Oyunda da zaten her şeyi söylemiştim. Burada Colette, Gale ve Tara alıyorsunuz arkadaşlar. Ve voleybol etkinliğinin olayı şu. Top düştüğü yerde muhakkak en az bir kişi olması gerekiyor. Eğer bir kişi yoksa o top direkt olarak gol sayılıyor. Yani sayı oluyor, öyle söyleyeyim. Ve iki sayı olduğunda da maç bitiyor. Mesela şimdi biz gönderdik oraya. Top neredeyse düşmek üzere ama rakibin bütün oyuncuları orada. Bir tane bile olsa yetiyor. Ama benim ultim boşa gitti. Bir tane bile olsa yetiyor. Mesela bak gördünüz, bizim aşağıya doğru Fatih geçti. Şu an rakibin orada kimse yok ve sayı olacak o. Gördüğünüz gibi sayı oldu. Ulti multi hepsi atmaya çalıştı ama nafile. 2 olduğunda maç bitiyor, aynı savaş topu gibi. Gerçekten çok değişik, zor, bir nevi de saçma bir mod. Oyunda zaten Fatih ve Ozan'la konuşurken <laughs> ya çok düşündüler bunu yaparken, hani gerçekten bayağı bir garip ve değişik duruyor. Mesela şu an attılar. Onlar da bir gol attı gördüğünüz gibi. Onlar da bir sayı yaptılar. Ve bu şekilde 1-1 skor geldi. Şimdi benim ultim çok önemli. Colette de zaten ittiriyor atmış olduğu ultiyle.
Şimdi top nerede? Top oraya doğru iniyor. Kimse olmadığı için düştü ve bu şekilde maçı kazandık. Olay tamamen bundan ibaret değerli arkadaşlar. Hemen atlata atlata geçiyorum. Mesela son şeyini de göstereyim sizlere. Mesela top geldi. Bu voleybol savaşının son maçı. Rakibe doğru gidiyor. Shelly var orada. Shelly'yi tam aldık. Yere düşerken Shelly'yi aldık ama bu sefer de Edgar geldi. Sonra da oraya da bir tane ulti attı Tara. Gördüğünüz gibi Fatih tam topun düşeceği yere geçti. Topun düşeceği yeri gösteriyor ve üstündeyseniz okey, üstündeyseniz çarpı, adamı gönderdik ultiyle. O gitti aya. Biz aldık sayıyı. Biz geçtik basketbol mücadelesine. Hemen gördüğünüz gibi basket savaşı, yerden pas. Bu mod çok güzel. Benim bayağı hoşuma gitti. Buranın kompu da arkadaşlar El Primo, Emz ve Max aldık. Max yerine başka savaşçıları da deneyebiliyorlar. Ama biz Max'in daha iyi olacağını düşündük. El Primo kesin önemli. Emz kesin önemli değerli arkadaşlar. Burada kesin kullanmanız lazım. Rakipte Amber, <laughs> Bit ve Tara var. Basket gerçekten zor. Şimdi ben topu aldım. Aldığım gibi attım. Normalde ben topu atmaya oynamayan birisi olmuyorum yani şu an Emz'le. Bütün sayıları Ozan atmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi sekti, sekti, düştü. Şimdi niye ben atmaya çalışmıyorum? Çünkü ben genelde adamları kesmeye, oyun içerisindeki bizim takıma göre dengeyi oluşturmaya çalışan birisi olduğum için ve de heyecan yıldız gücü muhakkak önemli. Biraz orada fazla dışarıda kaldım. Ultimi bekletmem gerekiyordu. O şekilde adamları kesmeyi ben oynadığım zaman oyun kontrolünü güzel bir şekilde ele aldığımda Fatih'e güzel bir ortam oluşturuyorum. O ortamda da zaten adamları kestikten sonra gördüğünüz gibi gidiyor. Hadi bakayım. Atamadı. <coughs> Bir sonraki sahneye geçelim böyle. Mesela rakip de atmaya çalışıyor. Rakip çok uzaktan arkadaşlar atınca olmuyor. <clears throat> Yani bayağı bir içeri girmeniz gerekiyor eğer süperiniz yoksa. O çizginin dışında süperiniz varsa atın arkadaşlar. Süperle attığınızda artı 3 alıyorsunuz. Normal atışla attığınızda, hatta normal atışla içeriden başka bir ihtimalle atamıyorsunuz zaten. Çizginin dışında atınca süper atmak durumunda kalıyorsunuz. 3 sayı. Çizginin içinde normal süpersiz atışla atmak durumunda kalırsanız da 2 sayı alıyorsunuz değerli arkadaşlar. Rakibin tarası bu arada AFK kalmış. Bakalım bir sayı atabilecek miyiz? Evet, gördüğünüz gibi Ozan. Ozan bakalım nereden atıyor? Ozan aldı topu. Tam basket potanın ağzına girdi ve sayı atmayı başardı. Tara da yine ultisini kullandı. Ben orada gördüğünüz gibi abi bir anda bir sürü can bastım. Bakın 1260 can bastım aniden. Peki nasıl oldu bu? Heyecan yıldız gücü. Bütün herkesi içeriye aldım arkadaşlar. Bakın. Bakın hepsi içeriye girdi. Şimdi bakalım bir basket daha gelecek mi? Şöyle bakıyoruz hızlıca. Kral biziz geldi. Sekti. Ama pota sağa sola gidiyor ya. O yüzden orada biraz şey yaptık. 2-0 bu maçı kazandık. Hemen bir sonraki maça geçelim değerli arkadaşlar. Orada bir ultiyle mi geldi? Ultiyle bir üçlük geliyor Fatih'ten.
Bak topu attık Fatih'e. Bak dışarıdan hadi bakayım. Hadi bakayım. Arkadaşlar 3 puan dışarıdan atınca böyle oluyor. Dediğim gibi rakibin kompu ne olursa olsun. Eğer Emz varsa sizde yok ediyorsunuz. Açıyorsunuz abi. Heyecan yıldız gücü. Çok seviyorum bu Emz'i ya. Bayılıyorum. Çok güzel bir karakter. Oraya da bir anda ultiyle atladı Fatih. Ozan'dan gelecek mi? Sanki içeride bir bozuk para var derken giriyor mu? Hatırlamıyorum. Nasıl olur bu? Abi mümkün değil, girmesi lazımdı. Aynı tepkiyi de maç içerisinde göstermişimdir. Geçiyoruz arkadaşlar, sayı olduğu zaman bakıyoruz. Evet yine kazanmışız. Basketbol maçının son şeyine geldik. 6,5 dakika oldu, harika gidiyoruz. 10 dakikaya fitleyeceğiz. İşte savunuyoruz, şey yapıyoruz. Rakipten de mükemmel bir üçlük geldi. İçeriye kadar girdi. O kenardan atmak çok zor arkadaşlar. Hani bayağı bir zor ama arkadaşımız atmayı başardı. Açtık hemen heyecan yıldız gücünü. Rakip ulti ile topu geriye doğru atmak durumunda kaldı. Fatih zaten basketbolda savaş topu oynuyor. Bu oyunu El Primo ile sektiriyor. Bakalım bunu atabilecek mi? Gidiyor. Hadi bakayım Fatih. Hadi bakayım. Çok iyi. Mükemmel. Fatih çok iyi oynuyor burayı ya. Basketbol savaşını bayağı iyi oynuyor. Hemen açtık yine. Heyecan yıldız gücü. Alabildiğine içeriye adamları sokuyoruz. Ultimiz doluyor. Süperimiz doluyor. Canımız, her şeyimiz doluyor. Şu anda durum 3-2. 3-2 idi zannedersem. Aynen. 3-2 mi ya? Belki 4-3'te önde olabiliriz. Hatta öndeyiz. Evet öndeyiz. Savunuyoruz zaten burada. Gördüğünüz gibi bu mücadeleyi de kazandık değerli arkadaşlar. Altınlar, yıldızlar geldi. Şimdi kupayı koru. Bu biraz değişik. Bu biraz değişik arkadaşlar. Burada El Primo, Poco ve Mortis aldık ki burada onu almamanız gerekiyor. Burada <laughs> El Primo, Emz, Mortis fena değil. El Primo, Emz ve Mortis'in güzel gittiğini söyleyebilirim. Ama kesin bir El Primo, kesin bir Emz olması lazım. Poco çok iş yapmadı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hatta bu ilk maçı kazandık. Hani güzel bir şekilde koruduk kupayı. Olayı ne buranın arkadaşlar? Ortada bir tane kupa var. Hatta maçın başından göstereyim. Maç başlıyor. Ortaya kupaya doğru rushlıyorlar. Mortis'i o yüzden aldırdık. Hani ilk başta alır kupayı falan filan ama kupayı alınca yavaşlıyor rakip. Oyuncu kupayı aldığında yavaşlıyor. Mesela bakın Fatih bayağı bir yavaşladı. Üstüne rakip geldiği zaman hemen kupayı atıp ultiyle multiyle atlayıp rakipleri kendinden uzaklaştırıyor. Poco'nun olayı şuydu. Hani can basacağız, koruyacağız, edeceğiz ama Emz'in o heyecan yıldız gücünün olmamayışı bayağı büyük bir eksiklik oldu bizim için. Zaten onu bundan sonraki maçta kaybettikten sonra anlayacağız. Bunu zaten kazanıyoruz. Bu şekilde koruyoruz. Olabildiğince solda yüzde dilimi var arkadaşlar. O yüzde dilimini ne kadar, yani ne kadar kupayı elde tutarsanız o kadar yüzde dilimi artıyor. 100 olunca bitiriyorsunuz. Aynı sıcak bölgenin içerisindeki bölgede durduğunuzda almış olduğunuz yüzde kadar. Şimdi mesela rakipte Frank var arkadaşlar. İçeride Nita, bak geliyorlar içeriye doğru. Mesela şurada bir Emz olsa var ya abi.
Hemen süperim dolmuş, patates etmiştim ortalığı. Bak bak yok etti bizi bak. Frank oraya kadar gelemeyecekti bile. İşte bu şekilde Nita boyuna ayı attı. Öyle böyle geldi, öyle böyle geldi. Soldan yüzdeye bakın. Biz öne geçmiştik ama sonrasında onlar öne geçti. Yani ufak bir farkla kaybettik. Hani öyle şeyde olmadı yani. %15 falan kaybettik. İlk mağlubiyetimiz bu şekilde. Sonra diyorum ki abi ben Emz'i alacağım. Ben Emz'i alacağım diyorum. Emz'i alıyoruz. Bakın bir Frank daha geldi. Şimdi bak oradan geçebilecek. Bak bak bak. Abi şuraya bak ya. Kitap gibi oldu. İçerisi var ya. Öf. Gül bahçesi, gül bahçesi. Bayağı bir içeriği bitirdik. Aşağıda bir tane Frank var. Artık bir durumu kalmıyor. Süperimiz dolu. Bir tane süper attık içeride. Bitiriyoruz abi olayı. 9 dakika olmuş. Atlatalım hızlıca. Olay bu arkadaşlar. Olabildiğince El Primo kupayı taşıyor sağa sola. Siz Emz'de oynuyorsanız muhakkak ultiyi güzel bir şekilde adamların içerisine sokup yok etmeniz gerekiyor. Mortis'seniz de en iyi anı bekleyip, en uygun anı bekleyip rakipleri kesmeniz lazım. Burada El Primo taşıyacak, ultiyi doldurması gerekiyor ki El Primo'nun eğer üzerine bir herhangi bir tehdit olursa ultiyi, kupayı kenara atıp ultiyle birlikte adamın kafasına uçabilir. Evet görüyorsunuz Edgar var yine, El Primo var. Mesela girmeye çalışacak. Bak şimdi girmeye çalışacak. Bir tane dışarıya doğru attım. İçeriye doğru atmaya çalışıyorum çünkü içeriye gireceğini biliyorum. Bakın abi Emz. Emz bu şekilde. Kafama atlayacak, beni kesecek zaten burada. <laughs> Beni kesiyor. Bu modda bu şekilde değerli arkadaşlar. El Primo'ya bırakıyorsunuz zaten şeyi. Onun dışında hiç kimseyi alana yaklaştırmıyorsunuz. Emz'in gücünü görüyorsunuz. 10,5 dakika oldu bu arada. Hemen bir sonraki etkinliğe geçeceğiz. Bu şekilde bu haritayı da rahatlıkla bu kompla bitirebilirsiniz. Kesinlikle bu komp almanız lazım değerli arkadaşlar. En sonki yere geldik. Burası da hediye etkinliği diye bir olay vardı. Hediye talanı mı ne diyorlar ona. Hediyeyi alıyorsunuz, alanın içerisine atıyorsunuz. Burada ne aldık arkadaşlar? Edgar, Bit ve Carl aldık. Bit ortada duruyor. Edgar solda, Carl sağda duruyor. Ben ultiyi doldurduktan sonra kimseyi yaklaştırmıyorum ortaya. Ve bu şekilde savunuyoruz. Rakibin base'ine gidip oradan kupayı alıyoruz. Mesela bak gelmeye çalışıyor. Telefondan abi çok kötü ya. Bak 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 bak. Telefondan bak. Aa bak bak bir daha atacağım bak şimdi. Telefon bu yüzden. Bak ne yapıyorum ben? Ben ne yapıyorum ya? <laughs> Ben böyle mi oynarım normalde? İşte telefon, bir tablet almam lazım her zaman söylüyorum. Alacağız. Alacağız. Bilgisayardan artık başlamış arkadaşlar. Emülatöre tekrar giriyor da ben daha girmeyeceğim. Bilgisayar kullanmayacağım. Yani kullanmamayı düşünüyorum yani. Kesin partner olmamız lazım. Güzel içerik çıkartmamız için, daha güzel içerikleri çıkartmamız için partner olmam gerekiyor. Bunun için de elimden geleni yapacağım. Evet gördüğünüz gibi ilk şekilde bu şekilde kazanmış olduk. 11,5 dakika oldu. 13 dakikaya fitleyeceğiz. 1,5 dakikamız daha var. Yani olabildiğince kısa sürede sizlere kompları nasıl oynandığını falan göstermeye çalışıyorum. Süperimde olduğu gibi şu duvara, ön duvara, bazen geriye falan filan atıyorum. Orada mesela bakın hemen aldık onu. Aksesuarı beklettim çünkü güzel bir şekilde bana vuracağını düşünmedim Edgar'ın.
Rakipte Daryl var. Bizim Edgar da solda durdu ama güzel bir atlayış yaptı Ozan. Helal sana. Soldan Frank var. O zorlamaya çalışıyor. Şimdi kupayı alıyor rakibin base'inden bizim oyuncular. Sonrasında ortaya doğru getiriyor. Gerekirse de ben alıyorum oradan. Kendi base'imize doğru rakibin kupasını atmaya çalışıyorum. Mesela şu an yok ettik. Rakibin Frank'ini yok ettik. Gördüğünüz gibi Edgar gelmeye çalıştı. Ve kupa nerede düşerse orada duruyor. Belli bir süre kalıyor orada. At bana kardeşim kupayı. Hadi bakayım. At bana, at at. Ben de geriye atıyorum. Hop. Orada hemen hemen güzel bir aksesuar geldi. Güzel bir aksesuar geldi Semih'ten. Şimdi rakip de biraz daha atak oynamaya başlayacak. Çünkü şu an 1-0 gerideler. Biz bir tane kupayı rakiplerin base'inden çalıp bizim yere kadar götürdük. 12,5 dakika oldu, buraları atlatalım. Frank sağdan ulti atmaya çalışıyor. Öyle etmeye çalışıyor derken biz tam kupayı rakipten aldık. Tam atacağız derken Telekom selamünaleyküm diyor. Ve orada bir lag yaşıyoruz. Son maç. Son maçta da rakipte kim var? Jesse var, Leon var. Yine midi koruyoruz. Atıyoruz o bulunduğumuz yere süperimizi. Sonrasında rakibi kolluyoruz. Rakip gelmeye çalışıyor. Geçirtmiyoruz. Öyle ediyor, böyle ediyor. Telefonla çok duvara takılıyorum ya. Bu çok can sıkıcı. Çok can sıkıcı. Arkadaşlar bu şekilde böyle devam ediyoruz. Yalnız bak şurada önemli bir nokta vardı. Bana Ozan söylemişti. Ne yapmışım orada? Almışım topu. Bak. <laughs> Aksesuar atmışım. Kupayı almışım. Olduğum yere bir daha bırakmışım ya. Orada biraz daha süresi oluyor gördüğünüz gibi. Ozan içeriye doğru geliyor. Bir atlıyor, bir zıplıyor. Rakip onu bırakana kadar hop hadi bakayım paket. Oraya bir aksesuar atıp direkt kupayı alıyoruz ya. Şimdi kupayı almadığınız takdirde rakibin kupasını belli bir yere kadar getirip orada duruyorsa ve almadığınız takdirde ise o süre azalıyor. Süre bittiği zaman hop kupa eski yerine geliyor. Ama ben aksesuar attım, oraya geldim ya, aldım kupayı bir daha havaya attım falan fistan derken kazanmayı başardık. Mücadele tamamladı. Açıyoruz bir squeak, çıkmıyor. Ben arkadaşlarımıza çok, çok teşekkür ediyorum. Fatih adamsın. Ozan <laughs> adamsın kardeşim. Sabahtan beri beni beklediler. Ben de işte video çekeceğim, onu yapacağım, bunu yapacağım. Pem'i aldık. Sonrasında Gale aldık. Klanlarla ilgilendik. Kanala video attık. Onu yaptık, şunu yaptık, bunu yaptık. Bayağı bir ortalık karıştı. <laughs> Ve yine eninde sonunda bu videoyu çektik. Arkadaşlarımız da sağ olsun bizi bekledi. Bu şekilde bu arkadaşlarımız da aynı zamanda bizim klanda bundan sonra turnuvada rol gösterecek arkadaşlar. Bir de bunların arkadaşları Melih mi varmış, ben tanımıyorum zannedersem. Bir de o varmış, o da bizim klandaymış. Bu şekilde turnuvalara gireceğiz. Artık bakalım neler olacak, neler bitecek zamanla göreceğiz. Umarız güzel yerlere geliriz. Kendinize iyi bakın. Her şey sizin için. Videoyu çekerken normalde sadece gameplay olarak atabilirdim ama biliyorsunuz anlatmayı seviyoruz. İyi de anlatıyoruz. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Anket yaptık YouTube'da. Topluluk kısmında dedik ki mücadele yaptınız mı? Evet. Random giriyorum. Takımım var, bekliyorum. Bir şık daha koydum. Semi abi video atmadan ben etkinliğe girmem diye. <laughs> Olabildiğince güzel bir şekilde anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Umarız faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Say goodbye.